Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight ikinin on üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, silahları biz aldık. Hemen gösterelim size.
Yani yüz kırk binden otuz bine düştü paramız. O kadar şey ki. Çelik pençeler. Şu büyük meş, büyük mesaj zırhı.
Ee, aynı linksin pençenin.
Mesaj atıyorsun zırha.
Ee, samuray zırh.
Zırh osuruyor.
Hilal miğferi de daha çok samuray miğferine falan benziyor.
Hilal miğferi. Bu gümüş şuriken.
Ve sonunda büyüğümüz var.
Enerji topu.
Uf.
Dene dene. Uy.
Aha.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Aras ver ya, bir kere ben oynayayım.
Kasap liderimiz kılavuz ışığımızdır. Dahası beni en küçük bir çocukken alıp büyüttü. Ona her şeyi borçluyum. Hepimiz öyle. Bunu ben oynayayım bunu.
Aras ya.
Bunu ben oynayayım bunu.
La Aras.
Ya bunu ben oynayayım bunu bunu.
Ya Aras.
Bunu ben oynayayım bunu.
Ya Aras ya. Hep böyle yapıyorsun ver.
Koruma ben oynayayım koruma koruma.
Aras hayır ya. Ya bir kere korumayı ben oynuyorum bir kere. Ya korumayı sen oynuyorsun ya. Hep korumaları sen oynuyorsun.
Yo.
Ver. Sadece kuşu oynadım ben.
Tamam, diğerlerini sen oynarsın.
Yok ya.
Lan iki tane koruma oynadım.
Tamam işte. Ver şunu.
Uy. Bu ikinci koruma falan.
Üçüncü. Pardon dördüncü müdür ne?
Bir atarak öldürmek istiyordum. Neyse bir sonrakini atacağım. Arkadaşlar bir çok güzel. Direkt geri kaç. Direkt geri kaç. Ya ölmedi. Çok az vurdu bir ama ya. Silah bu arada çok iyi.
Evet bayağı iyi.
Al. Götüne sok.
Ver lan. Şakala bak ya.
<laughs> Götüne sok.
Götür. Anlamıyorum. Neden kimse yardıma gelmedi? Kasap beni kullanmış olabilir mi? Hayır hayır. Buna inanmayı reddediyorum. Ne yapıyorsun lan? Kardeşim kullandı seni. Lan oğlum. Ya May Allah cezanı vermeye.
Ne diyor?
Yeni boss. Evet geldi gene. Ne bu? Blok. Süre bitince.
Ya elini çek de bakayım.
Süre bitince yeniliriz. He. Normal. Ara bu ikiyi ben yeneceğim ya. Korumayı yenmeme izin vermedin.
Neyi sen yeneceksin?
İki tane metal kuvvet.
Hayır.
Yok ya, sen beni korumama yenmeme izin vermedin.
Diğer korumaları sen yenersin.
Ha. Ana. Bir dakika arkadaşlar. Aras sen bir şey yap. Bir dakika.
Evet, bir dakika.
Arkadaşlar Aras'ın bir işi çıktı. Niye bunun sesi çıkmıyor lan? Hı. Al bakayım. Hı. Yenilmez mi? Aha. Evet, perfect.
Al bakayım. Al sana. Al bakayım. Al sana bir enerji topu. Uf arkadaşlar çok güzel lan. Başarının kilidi açıldı. Bla bla bla. Arkadaşlar kesin reklam çıkacak, hemen geliyorum. Evet ben bunu biliyordum. Neyse. Hızlıca dövüşelim. Dövüş sense dövüş. Lan. Sensei dövüş. Mey. Bekleyin arkadaşlar. Evet geldim. Öldüreceğim lan seni yan kesici. Zaten sinir oluyordum. Normal mi süre acaba? Evet normalmiş. Ha ananı. Bu ne lan? Kırmızı bölgeler falan var. Lan hayır. Okumadım ya. Bir dakika lan, buna bir şey mi var? Hı. Hı. Tamam. Hayır. Hayır. Hayır ya. Bekle lan gel. Arkadaşlar bu çok combo yapıyor yani, bu silah güzel de. Kolay da yenildim ya. Bu sefer öldüreceğim oğlum seni. Bekle bakayım, böyle büyük kombolar yapmayacağım. Ya durur. Hayır gelme. Gelme. Ya ben senin yapacağım. Allah sen de. Hayır hayır. Hayır. Adam beni şürgen etti ya. Ben sana göstereceğim lan. Tamam artık noob falan yok. Al lan. Ya seni bir sikerim. Geliyorum lan sen. Ya ben.
Evet arkadaşlar, abim yenememiş yan kesici. Yani bayağı bir oynamış. beş kere oynamış.
Ya. E yo, bir iki tanesini burada videoda oynadım herhalde.
<coughs> Geri kalanını oynamış. Ee, hemen ben bir tane gireyim. beş kere oynamış yani.
Bu ne ya? Aras versene ya.
Lan ne oldu?
Onunla benim bir davamız var. Silah değiştir be.
Aras ver şunu bizim o zaman.
Bu dövüş boyunca şartlarından çıkmak ilgili sayılır, rakip hamlelerini bloke edemez. Kolay.
Ya kolay da. Ya abi bu ne ya? Ne biçim oynuyorum ben? Ya en az...
Oğlum kolay da yenemediysen yok artık.
Ya bu ne ya? Ben becerilerimi falan mı kaybettim? Bu ne ya? Abi ben şansımı sikeyim. Al, al ben buna bahsediyorum.
Kolay.
Birazdan bak ileri iterse görürsün.
Lan öl.
Lan ileri itmiyor.
Oh son anda.
İleri itmiyor.
Aldım.
Hı. Bak yan kes. Bak yan kesici misin nesin? Bak. Var ya ben de şey yaptıysam var ya oraya gelir senin yapımcının ananı. Ya ben de bir türlü de olmuyor.
Ya nasıl kaçtın?
Az kaldı.
Hayır.
Ne? Ama içine girdin.
<laughs> İçine girmedim.
Nasıl içine girmedin? Yalan söylüyor bu ama.
Oha.
Ama çocuğu.
Hasar yemedim. Ateş topu fazla. Allah belanı versin. Dur lan bir. Heh, şöyle bir geri gideyim. Lan dur bir vurayım. Allah Allah. Öldü. Kolaydı yani. Bir atmasaydı canım yarıdan fazlaydı. Yani zordu. Evet. İlk, ilkini oynadım arkadaşlar. Ben durdurayım. Bir hak, hak gelsin oynayayım. Geldi arkadaşlar. Bakalım hangisi daha zor? Bu daha zor. Bunu oynayalım.
Senin ben var ya.
Hangisi daha çok para veriyorsa o daha zordur abi.
Senin ben yapacağım iş.
Ha, ne oldu ya hemen bir şeyler diyorsun, Allah Allah.
Sanırım kasabın karısı bundan bu korumadan sonra geliyor.
Ya oğlum artık gelsin yani, ben geliyor diye düşünmüştüm.
E gerizekalısın oğlum.
La la.
Kuşla hiç pardon Rhino'dan sonra hiç karısı gelir mi?
Ne zaman geliyor abi? Bundan sonra
Ama bayağı gerizekalısın oğlum.
<laughs> tut. <laughs>
Hepiniz hepiniz bu.
Hepimiz aynıyız. Lütfen bizden korkmayın. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Oğlum niye oğlum niye böyle yaptın lan? Böyle combo combo yapar gene yaptın.
La.
Hep büyü topu falan atardın şimdi. Aynısını o da attı.
Ya oğlum on iki niye o kadar vuruyor ya? Benimki o kadar vurmuyor. Ya ay amına.
Adam ananı bile de.
Benimki o kadar vurmuyor ama. Benimki niye o kadar vurmuyor?
Kız ananı bile de. Belledi.
Benim anam senin anan lan, sus. Allah Allah.
<laughs> Evet.
Kendi anasına küfür ediyor ya.
Oğlum pardon ya, belledi belledi. Küfür etmiyorum lan.
Küfür mü? Yine böyle de küfür.
E küfür küfür et. Lan bak gene laflarımı karıştırdın oğlum.
Amına. Bak benimki niye o kadar olmuyor? Seni
E, ırkçılık yapıyor.
ırkçılık yapmayın. Çocuklar abartmayın. Lütfen bizden korkmayın. Gerisi neydi? Koyayım.
Senin var ya.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Ne vuruyorsun lan? Sen geri ödemeli mi aldın bu şey zırh falan falan?
Evet, hepsini geri ödemeli aldım.
Nasıl otuz bin kaldı lan o zaman? Adamları geri ödemeli bir lira mı verdi lan? <laughs> Anlamadım, adamları geri ödemeli bir lira mı verdi?
yüz kırk yedi bin liramız olduğunu nereden biliyorsun?
O kadardı.
Yo hayır, yüz yirmi beş bin kalmıştı.
Niye? O kadar mı geliştirdin?
Ne? Yok lan. Zaten geliştirme ne kadar? on yedi bin. on yedi bin.
Niye geliştirdin o zaman?
Başka türlü yenemiyoruz.
Bu iki oldu arkadaşlar. Üçüncüsünü oynayacağım şimdi. Durdurayım. Pardon. Arkadaşlar şimdi kahini döveceğim. Kahini. Malia. Tam bir mal arkadaşlar. Bakın izleyin nasıl dövüyorum. Şimdi bunu yenersem üçüncü oynayışımı almamış olacağım. Ye şunu. Aa, perfect alamadım.
Ne? Meydan okuma mı bu?
Evet. Lan!
Ne o zaman?
on altıncı seviye ve yüksek silah seviyesi.
Şey. Ananı buna koyuyorum çocuk senin.
Ne alaka ya? Bak ırkçılık yapıyorlar ya.
Paramızı sevdir bize canımızı.
Lan oğlum. Sabahtan beri şuna basıyorum bak. Sabahtan beri şu konma saldırısını yapmasını bekliyorum. Lan yürü git. Allah Allah. Abim de paramızı sev falan diyor. Mal mal şeyler şarkılar söylüyor. Ben de diyorum ki beni sev. It's raining tacos.
Ara.
Adı to the tacos.
Gerizekalı mısın oğlum?
Hana to diyorum ben de.
Gerizekalı mısın oğlum? Hayırdır lan? Sen bana söyleyince sen söyleyince çok iyi, ben söyleyeceğim mi ol? Cezam bu. Hayırdır lan sen bana?
Videoyu başlatmamışım.
Vay gerizekalı. Oğlum ne yaptın lan?
Evet arkadaşlar meydan okuma. Abimle küçük bir kavgamız oldu. Bana laf soktu sanıyor. Keşke başlatsaydım bir dinlerdi.
Ana Aras sen onları sen onları laf mı sandın?
Laf sokmamı bir dinlerdi.
Sen ne?
Neydi? Nohut tanesi miydi?
Hayır.
Sadece sana doğru bir kışkırtma.
Ya gitmiş Sudenaz Ziyagil'den öğrenmiş, sen onları laf mı sandın?
Ne? Geri zekalı öyle bir şey söylemiyor ki.
Ee, sen onları laf mı sandın? Ger- gerisi sende, zekası sende kalsın.
Allah Allah bana. Bir nohut tanesi kadar diyen kimdi acaba? He? Onu da başkalarından öğrenen, Mete Kayagil'den öğrenen sen. Yani bana boş boş konuşma Aras. Sabah bir de yirmi iki saniye kaldı. Hoş lan. Öyle ben şimdi.
Oha canı gitmedi. Niye ya?
Adam seni ağlatıyor.
Lan kırk beş saniyede ne yapayım? Hmm, he. Tamam anladım.
Lan ama ben de ne anladın lan?
Kazandım he he.
Nasıl yani?
kırk beş saniye hayatta kalmam lazım.
He kırk beş saniye. Ama bu yaptığınız yavşaklık ha. Ben de niye o zaman öyle bir şey yapmadınız?
Ne alaka lan?
Ben de öyle hemen ileri itilmesi gereken şeyler yapıyorlar. Şuna bak. En büyük yavşak sizsiniz. En büyük yavşak sizsiniz.
Hani beni de etti. At. Hayır. Ne kazandım ki mal. Nasıl yendim ama seni? <laughs> Nasıl da dövdüm la. Aa. Sus lan. Allah Allah.
Kes.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah Google bunları reklam pardon YouTube bunları e, reklamları yani
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı.
arkadaşlar umarım YouTube bunları bu reklamlardan birini şey olarak yapmamıştır, yoksa bir daha ne reklamları kapak olarak yapmamıştır inşallah.
Ne olarak yapmamıştır? <laughs> İnşallah.
Yoksa anasının bir daha Shadow Fight iki videosu falan çekmem yani.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı.
Bay bay.
Görüşürüz.